Merhaba arkadaşlar, bugün farklılık olsun diye JR videosu çekmek istedim. Partimiz pek sağlam değil ama bakalım nasıl olacak. Şimdiden iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, Deva'ya gelene kadar bir Blue Gem aldık. Güzel, Deva'yı kesemedik. Malum zorladı bizi bayağı. PK'ya kaldık. Karşı tarafın galiba Priest'i yok. O yüzden iki Priest'iz, avantajlıyız. Ki ben DB'yim. Bir tür Torment açıyorum. Bana atma. Ve en sevdiğim şey 80 Ice. Güzel oldu. Şu an öndeyiz. Evet. Bir tur Torment daha açıyorum. Karşıdaki arkadaşlarda bayağı özgüven var. Ha, bu saatten sonra da döndüremezler zaten. Bakalım nasıl olacak. Tahminen daha yukarıdan aşağı inmezler herhalde. Bu benim yan çarım Priest. Bunu fazla oynamıyordum ama işte 7 mitrelerini falan yapmıştık. 7 quest'i falan her şeyi görevden yapıldı. Takıları yok şu anda. Ama belki ileride bunu da BP Priest farmı olarak kullanabilirim. Şu an okçuyu düşünüyorum ama zaman her şeyi gösterecek yani. Bu saatten sonra zaten daha PK alamazlar. JR bizde ya. Güzel.
Evet arkadaşlar, ilk JR'miz bayağı iyi gitti. 12'ye 0 PK'da aldık. İlk videonun şansını herhalde parti sağlam olmamasına rağmen JR'yi kazandık. Deva'yı kesip Godbar alsaydık çok daha tatlı olurdu ama kısmet bir dahakisine artık. Zaten böyle içerikleri bol bol kanala atmayı düşünüyorum. Farklılık iyidir. Yani.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenin. Size zahmet. Gerçi böyle biraz emretmek gibi oldu ama kusura da bakmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi farklı şeyleri zaten çekeceğim. Umarım güzel şeyleri beraber yapacağız. Farklı bir şey istiyorsanız veya istediğiniz herhangi bir şey varsa 83 Warrior'ım falan da var. İstediğiniz bir slot varsa CZ olsun veya Adrim slot olsun yazın. Yani vakit buldukça onları da çeker kanala atarım. Görüşmek üzere yeni videolarda. Başka videolar da var. Onları da editlediğim zaman kanala yükleyeceğim. Ya bu ara iyi gidiyor aslında. Artıştan memnunum. Yani video izlenme süreleri gitgide artıyor. Güzel. Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun. İlk JR'mizden 2 silver bir tane blue aldık. Bunları da bankaya koyacağım. Bunları biriktireceğim ama ayrıyetten yine silver gem falan gem kırma videoları da yükleyeceğim kanala. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.